Başarı var Fenerbahçe.
Evet arkadaşlar, bugün Fenerbahçe Aston Villa maçının tepki videosuyla karşınızdayız.
Skriniar. İsmail Fred.
Dün temsilcimiz Galatasaray Atletico Madrid'le bir bir berabere kaldı.
Kerem.
Onun videosunu çekemedik, kusura bakmayın. Ee, bugün Fenerbahçe Aston Villa maçıyla karşı karşıyayız. Umarım bugün kazanacağız.
İsmail.
Zorlu bir rakip. Çok zorlu bir rakip. Premier Lig'de hatırladığım kadarıyla United City falan yendi.
Asensio.
Bakalım bugün neler olacak. İnşallah yeneriz diyorum.
Skriniar.
Aston Villa'nın da eksikleri var bu arada. En büyük eksiği kalecileri yok. Emiliano Martinez yok.
İsmail.
Bakalım inşallah yeneceğiz diyorum.
Skriniar. Mert sağ kanatta.
bir sıfır olsun bizim olsun diyoruz. Ulan, ulan Kerem lan bir tane adam geç lan.
Kerem. Matty Cash. Mücadele Asensio.
Al golü be.
Ah! Lan ya.
Jhon Duran topu kaybetmedi. Sağ kanat. Cash ortayı yaptı. İsmail Sancho.
Ananı bacını s**.
Jadon Sancho.
Sancho attı.
Lan nasıl bir gol arkadaş bu ya.
Sağ kanatta bir boşluk. Orada İsmail'in kafasından seken top.
Bak bak.
İsmail'i verdi ya.
Kale sahasında bomboş kaldı. Jadon Sancho.
İlk golü atmış olabilirsin ama bu maçı alacağız.
yirmi beşinci dakika.
<laughs>
Aston Villa.
İşte burada serbest vuruşu kullandılar.
Ya bu ne arkadaş ya? İki topla geldiler herifler ya.
Ardından Cash indirdi.
Allah'ım.
Kaybettik topu. Ollie Watkins, Cash, İsmail'den
Lan İsmail ya.
İsmail vermiş ya.
seken top.
Ya
Skriniar'ı aşıyor.
Abi ya.
Sancho kafa vuruşu.
ya bizim kaleci de böyle golleri çok yemeye başladı ya.
Ya o, o adam o topa ne, nasıl atlasın o şeyde ya.
Skor bir sıfır oldu. Jadon
Orta sahadan alacaksın zaten.
Çok iyi ya.
Oosterwolde ortayı yaptı. Lucas Digne karşıladı. Asensio çıktı.
Hadi oğlum.
Asensio dönemedi.
Offside dedi ya.
Maçın hakemi yardımcısı soruyor.
Keli.
Yardımcı bayrağını kaldırdı.
<laughs>
Fred, Semedo,
Semedo vurur.
Yemin ediyorum var ya Levent arıyorum ya.
Değil mi ya?
kontrol. Keş karşıladı. Yerden Kerem.
Sekeceğim lan.
Ya!
Matty Cash yetişmeye çalıştı. Yardımcı bayrağını kaldırdı. Korner. Buendia Rodgers'a.
Şey bomboş. Şey bomboş. Arka bomboş.
Morgan Rogers Skriniar karşılıyor.
Arka bomboş. Arka bomboş. Bomboş ya!
Ederson çıktı. Ederson. Sancho.
Ananı s*** ya.
Oo! Hakeme çarptı!
Şimdi top alana gitti ama hakeme
Hakeme çarptı.
Hayır hayır.
çarpan top Umut
Hakeme çarptı.
Aynen.
Hakeme çarptı.
Vadiden atak oluşturduğu için hakem ve golü verdi.
Hakem kurtardı bizi. <laughs> Allah aşkına.
Gidiyor lan top.
Luis Godinho. Top hakeme çarptıktan sonra umut vadeden bir atak olursa hakem atışıyla başlamak zorunda.
Yavşak.
Dolayısıyla hakeme çarptığı için alana giden top gol değeri kazanmıyor.
Abi arka bomboştu zaten. Orada atardı da Ederson iyi açıldı.
Hakem atışı olacak.
Helal olsun.
İşte pozisyon Sancho, Skriniar.
Şuna bak. Skriniar'dan ondan sekti.
He hakemden sekti göt.
<laughs> Hakem de geliyor vuruyor bir de yok diyor.
Top ona çarpmasa diğer tarafa gidecekti dedi.
Yavşak.
Ha top bize geçti.
Bana çarptığı için top sana geldi dedi ve hakem
Bizde top zaten.
Ceza sahasında olunca öyle mi oluyor?
atışıyla topu Ederson'a bıraktı.
Top bizdeydi, bizim hatamızdı.
Ha doğru, Skriniar'dan geçti ya, doğru.
Tabii canım.
Top Fenerbahçe sıfır, Aston Villa bir.
Evet arkadaşlar, ilk yarının sonuna geldik. Fenerbahçe sıfır, Aston Villa bir, spikerin dediği gibi.
İlk yarı skoru. Sancho yirmi beşinci dakikada topu ağlara gönderdi.
Elimizden geleni yapıyoruz ama arkadaşlar Aston Villa dediğim gibi gerçekten çok güçlü bir rakip.
Maçın ikinci yarısında yeniden birlikte olacağız.
Umuyoruz ki ikinci yarı çevireceğiz.
Fenerbahçe sıfır, Aston Villa bir.
İkinci yarıda görüşmek üzere.
İlk yarısı başlıyor.
Evet arkadaşlar, maçın ikinci yarısı başladı.
Başarılar Fenerbahçe.
Fenerbahçe sıfır, Aston Villa bir. Fenerbahçe'ye başarılar diliyoruz tekrardan.
Morgan Rogers. Rogers yerde faul. Jadon Sancho'ya top geldi. John Duran, Fred.
Talisca!
Ver onu Talisca'ya!
Talisca!
Talisca! Aaaa! Nasıl kaçtı lan?
Talisca Bizot. Net fırsat.
Vay amına.
Şimdi pas Ollie Watkins'in koşu yoluna.
Talisca atardın ya.
Watkins yetişti topa. Watkins, Skriniar, Watkins faul.
Talisca hakem!
Serbest vuruş. Çok net bir fırsattı. Şimdi taraftar ayağa kaldırıyor.
Seyirci de
Çok Skriniar Watkins mücadelesi ekranlarınıza yansıyor.
mal gibi seyrediyor ya seyirci.
Morgan Rogers.
Abi topu alacaksın Talisca'ya.
İsmail geldi. İsmail.
Aferin lan!
İsmail. İsmail'den pas.
Ananı ya.
Ceza alanı Mings.
Of.
Tyrone Mings.
Of.
İsmail'in müdahalesi. Buendia. Yiğit Efe geldi.
Bas ya, bas al onu ya.
Tielemans sol kanada.
Gitti yine gitti ya.
Oli Watkins avantaja bıraktı maçın hakemi.
Ya.
Watkins'i karşılayan Skriniar. Skriniar'la birebir Watkins geçti onu.
Çok kötü geçti ya.
Watkins ceza alanı.
Aferin lan.
Skriniar. Milan Skriniar.
Korner.
Korner. Yiğit Efe'den Fred'e. Fred. Tielemans.
Abi adam alıyor orta sahada işte ya.
Rogers oluyor.
Artık yedik.
Oosterwolde döndü. Rogers
Ananı sik.
Ederson.
Ederson.
Ya yeter ya, bir şey yapın ya, bu ne ya?
Ederson. Morgan Rogers'ın şutunda.
Yani bari siz atın bir tane ya.
Sağ kanatta Yiğit Efe. Önde Talisca bir. Tight'a takıldık şu ana kadar Aston Villa.
Abi ya, ya bu kadar olmaz ya.
Offside pozisyonunda yakalanmadı Buendia.
Al işte. Bu sefer yedik ya.
Sancho.
Bu sefer yedik.
Sancho ortaya.
Bu sefer yedik. İsmail kendi kalesine.
İsmail yardımcıya baktım. Gol kararı.
Verdi mi lan?
Verdi abi, verdi ya.
İsmail burada yaşananlar zaten Sancho da offside pozisyonunda gibi.
Offside! Offside!
Burada şu anda inceleme yapılıyor. Karşılaşmanın hakemi offside'ı
Ya amına zaten bir hata gole çevirse var ya.
offside. Ağlara giden
Offside, offside lan.
Offside mi?
gol geri kazanmıyor.
Zaten bir hata gole çevirseniz var ya.
Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor. Offside.
Adam geliyor geliyor.
Ya artık hadi bu bir şey olsun ya.
Evet ya.
Jadon Sancho
Ya çok rahat geliyorlar, çok rahat ya.
pozisyonunda. Asensio savunma arkasına Kerem.
Aha. Kerem, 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 Kerem!
Lan Kerem! Ya!
Kerem Aktürkoğlu Bizot. Fred yeniden kazandık. Talisca, John Duran, Talisca kontrol, Talisca.
Kerem ya.
Araya ya buraya!
Talisca Bizot.
Ulan biz Martinez yok diye seviniyoruz.
İşte Kerem.
Adamın kardeşini ne getirdiniz? Bu ne ya?
Şutu ayağıyla çıkardı Bizot.
Lan hepsi de üzerine vurmuş ya.
Talisca'nın şutu.
Kerem var ya lan.
Baskı sonuç getirdi İsmail. İsmail!
Aa!
Sol ayak değil, Bizot uzandı.
Yeter ya!
O da taraftar ayağa kaldırıyor İsmail.
Abi atın birinde ne olur ya.
Ön alan baskısı kazandık topu. Mert ve İsmail. İsmail kazandı. Mert ortayı yaptı. John Duran şimdi
Aha!
Kerem!
Kerem!
Ya!
Kerem!
Gol!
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 Kerem be!
Kerem! Sihirbazlık başında.
Abi işte bu lazım bize. Bu gol lazımdı ya.
Yeter lan kaleciden dön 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 ne lan bu?
<laughs> Ya Kerem yine üstüne vurdu var ya orada.
Onu kurtar, onu kurtar, onu kurtar, onu kurtar yeter ya.
Vallahi ya. Allah'a şükür. Kerem yine vurdu. Kalecinin üstüne vurdu yine.
Of.
Sekti Allah'tan da.
Allah'tan önüne geldi ya.
Evet.
İşte gol!
<clears throat> Duran bak yine Duran tut.
Ulan.
Anam ya, Duran arkadan mı geliyor lan?
John Duran yalnız.
Offside mi lan?
Kerem vurdu. Bizot. Kerem. Gol inceleniyor şu anda.
Bence offside.
Allah offside ya.
Ya abi ya. Bir gol atıyoruz o da offside oluyor ya.
Kerem'in şutu. Bizot offside diyor.
Ha.
Bence offside.
Şimdi karşılaşmanın hakemi bekleyin dedi.
Duran.
John Duran.
Geriden geldi. Vermeyecek abi.
Burada Luis Godinho bekliyor. Jerome Bilizan pozisyonu inceliyor şu anda.
Yapma be. Yapma be. Yapma be. Yapma be.
Oraya doğru gitti. John Duran'ın pozisyonu için.
Yapma be.
Ve şimdi en direkt serbest vuruş, ağlara giden top gol değeri kazanmıyor.
Of. Ya anası bir tane atıyoruz. O da offside oluyor ya.
Ortası John Duran topa dokundu, Kerem'e bıraktı. Bizot kurtarışlarıyla ön plana çıktı
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Aston Villa bir, Fenerbahçe sıfır.
ve bir sıfır mağlup oluyoruz.
Pek bir yorumum yok, bir şey demeyeceğim. Yendiler mi yendiler abi.
Avrupa Ligi'nde
Artık
Aston Villa on sekiz
Hafta içi Göztepe, ne hafta içi ya? Bu hafta sonu değil mi Göztepe maçı?
puanda, Fenerbahçe on bir puanda kalıyor.
Biz Göztepe'yle oynuyoruz. Galatasaray'da Karagümrük'le oynuyor sanırım. Bakalım.
Temsilcimiz Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde on bir puanda ve Steaua Bükreş deplasmanına gitti.
Kanalımıza abone olup videoda like atmayı unutmayınız. Sonraki videoda görüşmek üzere.